Mümin zahiren ve batinen Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiğini veriyor. Vaka mevzuğa mukaddime yaptığım ikinci ayette اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَّةً. Gece ve gündüz gizli ve açık mallarını infak ederler. Esbab-ı nüzul olarak deniyor ki, Hazreti Ebu Bekir 40 bin dirhem mameleke sahip idi. 10 binini gece verdi, 10 binini gündüz verdi, 10 binini açık verdi, 10 binini de gizli verdi. Bu ayet onun hakkında nazil oldu. Dahası başkaları diyorlar ki hayır, Seyyidina Hazreti Ali hakkında nazil oldu. Bütün serveti 4 dirhemden ibaretti. Birini gece verdi, birini gündüz verdi, birini gizli verdi, birini açık verdi. Açık verirken teşvik olsun Allah'ım dedi. Gizli verirken senin için olsun Allah'ım dedi. Gece verirken gecem aydınlansın Allah'ım dedi. Gündüz verirken gündüzüme nur serp Allah'ım dedi. Hazreti Ali derinliği bu. Radiyallahu anhum. Hepsinden Allah razı olsun. Gece gündüz gizli ve açık mallarını Allah yolunda infak ederler. Devri saadetin mümini bunu yaparken iç rahatlığı içindeydi herkes. Çünkü her şeyin verileceğine emin bulunuyorlardı. Ne kaçırma, ne saklama, ne dolambaçlı yollara başvurma, ne istismar etme, ne de vermeme gibi bir şeyi aklın köşesinden geçirme. Bu iş o kadar nadirdir ki, devri Risalet Penahi'de zayıf bir hadis olarak sadece bir tek zatın zekat kaçırdığı hususu rivayet edilmektedir ki, biz onu da mevsuk kitaplarda görmemekteyiz. O kadar mesele ciddiyetle ele alınmış. Mümkün mü mümin zekatını kaçırsın? Mümkün mü harfi harfine ve dirhemi dirhemine vergisini vermesin? Katiyen ve katibeten. Zira müheymin ve nigehban olan Hazreti Allah'ın Nebi vasıtasıyla kim alnında hangi lekeyi taşıyor, onun söyleneceğinden endişe ediyor da tir tir titriyorlardı. Sahabi bu durumu bize anlatırken kalbimizi o denli istikamette tutuyorduk ki, içimizde geçen şeylerin bize ait bir maraz olarak semada makes bulup ve bize anlatıldığına şahit oluyorduk. Onun için Fahri Kainat Efendimiz bizi dilgir ederek ahirete gitti. Fakat sanki böyle az rahata kavuştuk. Neden? Çünkü bütün inhiraflarımız haber veriliyordu. Ama mümin inhiraf etmeyecek kadar düzelmiş. O kadar kendisine çelik suyu katılmış. Artık eğilme onlar için bahis mevzu olmaz hale gelmişti Fahri Kainat Efendimiz'den sonra. Normal işlerinden geçen şeyden dahi endişe ediyorlardı. Allah bununla bizi rüsvay ve rusiyah eder diye endişe ediyorlardı.
Görüyoruz ki meselenin temelinde çok sağlam bir iman var. Ve bu imana dayalı fazilet var. Ve bu faziletin insana yaptırdığı faziletli işler var. Bunların hayat-ı içtimaiyede amudi fikari gibi cemiyeti yüklenip taşıması var. Böylece cemiyet arasında bir ahenk, bir nizamın teessüsü var. Mümin kendisine düşen vazifeyi iç inşirahı içinde eda ediyor, ifa ediyor. Cenab-ı Hak gönüllerimize rıza-i ilahisi istikametinde bizi tamamen o istikamette hareket ettirecek güçlü imanlar lütfeylesin. Bizi bu imanla payidar eylesin. Envali zahire ve batına üzerinde az duracağım muhterem Müslümanlar. Gizli vermek mi, açık vermek mi? Kur'an-ı Mucizül Beyan'da bir ayeti kerime bu mevzuda her iki meselenin de hayırlı olduğu hususunu ifade eder. İn tubdu sadakati feni'mmâhi ve in tukhfuha ve tu'tuha'l fukarâ fehuve hayrun lekum ve yukaffiru ankum min seyyiâtikum vallahu bima ta'malûne habîr. Sadakallahul azim. Verdiğiniz sadakatı eğer açıktan açığa verir, izhar ederseniz فَنِعِمَّاهِ فَنِعْمَ شَيْئًا hiye demek. Arapça kaidesine göre ne güzel iş yapmışsınız demektir. Vereceğiniz ataya, hedaya, behaya ve sadakaları açıktan açığa verirseniz ne güzel iş yapıyorsunuz. Açıktan açığa vermeyi Kur'an alkışlıyor. Ve in tuhfuha ve tu'tuha'l fukarâ fehuve hayrun lekum. Eğer gizler de sonra fakire verirseniz bu da sizin için hayırlıdır. Meselenin her iki ucunda da hayır var. Onun için bu meseleyi temiz bir taksim içinde merhum Ebu Suud Efendi şöyle anlatıyor. An olur ve dem gelir ki açıktan açığa verme sizin için hayırlı olur. Bir kere farz zekatı açıktan açığa vermek hayırlıdır. Arz edilecek mevaniden herhangi biri yok ise şayet, açıktan açığa malınızın zekatını verdiğinizi göstermeniz, açıktan açığa vermeniz, gizli vereceğiniz zekattan 70 derece daha faziletlidir. Hadisin ifadesi. Farzı açıktan açığa vereceksiniz. Sadece bir kısım ahvalde, bir kısım mazeretler muvacehesinde, belki kapalı verme lüzumu hasıl olur, bu da muvakkatendir. Birincisi bir kısım fakir ve fukaranın hasedini tahrik etme.
Bunları çalmaya vesaireye tahrik etme. Ne kadar mamelekinizin bulunduğuna onları muttali kılma, bir kısım kötü şeyleri kafalarına atma gibi ahval bahis mevzu olduğu zaman farz dahi olsa gizli verebilirsiniz. Bu vergiyi herhangi bir müesseseye götürür verirsiniz veya kapalı verirsiniz. Ya açık veya kapalı verirsiniz. Nafileye gelince zaten onu devamlı kapalı vermek lazım. Nafileyi kapalı vermek esastır, zira onu gizli vermek 70 derece açık vermeden daha faziletlidir. Selef bu hususa da dikkat eder. Vereceği şeyi ya bir mektubun içine kor, sadece alacaklı olan zatın adını yazar üzerine gönderir. Veya gideceği geçeceği yola götürür kor bir mektup yazar Allah aşkına. Falan isimli falan sana veriyorum katiyen alabilirsin der, öyle verirdi. Müslümanlık bu mevzuda hassasiyetle durmuş. Zira açık ve kapalı, sarih ve zımni, başa kalkma ve minnet etme gibi hususlarla verilen şeyleri Allah Celle Celaluhu batıl sayıyor, olmadı kabul ediyor. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ kellezî yunfiku mâlehu riâ'en nâs. Ey insanlar! Mallarını gösteriş için veren gibi başa kalkmak suretiyle verdiğiniz sadaka, zekat ve inayeleri iptal etmeyiniz. Vermişken değersiz hale getirmeyiniz. Allah bilsin yeter. İyilik yapın, atasözü. Denize atın, balık bilmezse Halik bilir. Fahri Kainat Efendimiz. El birru la yubla ve zenbu la yunsam ve deyyanu la yemut i'mel ma şi'it. İyilik unutulmaz diyor. İyilik tükenmez diyor. İyilik kaybolmaz diyor. Günah unutulmaz diyor. Deyyan ölmez diyor. Her şeyinize nigahban olan Allah hay ve bakidir. Her halükarda üzerinizde rakiptir. Badema istediğin şeyi yap. Yapabilirsin. Neyi istersen onu yap. Neyi istersen onu yap. Dehr suresinde dendiği gibi bu seni muhayyer bırakma demek değildir. İnna hedeynâhu sebîle imma şâkiran ve imma kefûrâ. Biz insanı doğru yola hidayet ettik. Gayrı ondan öte. İsterse şekur olur, isterse kefur olur. İsterse kafir olur, nankörlük yapar, isterse şükreder, Allah'ı kabul eder. Ama bu muhayyerlik değildir.
Yani burası cebridir. Allah lütfetmiştir, cebri lütfi. Bu şehrahı senin önüne açmıştır. Haberciyi kulağın dibine getirmiş, sana duyurmuştur hakikati. Gayri bunun ötesinde sen iradenle, istersen nankör olursun, istersen Allah'a şükreden şakir olursun. Hadis-i şerifte onu diyor, "İ'mel mâ şi't. El birru la yebla, ve'z-zenbu la yunsâ, ve'd-deyyânu la yemût, i'mel mâ şi't." İyilik o bitmez, iyilik kaybolmaz. Denize at, balık bilmezse Halik bilir. Günah unutulmaz ve silinmez. Çirkin bir hat halinde senin hayat safhalarında, hayat sayfelerinde, sergüzeşti hayatında mide bulandırıcı hüviyetiyle devam eder. Ve bütün bunlara nigehban olan Allah ezeli ve ebedidir. Huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Hay ve kayyum, kendisini uyku ve uyuklama tutmayan, her halükarda bütün eşya ve hadiselere nigehban olan Allah vefat etmez. İ'mel mâ şi'it. Gayri istediğini yapabilirsin. Bu şuur ve bu anlayış içinde senin ne yapacağın bellidir. Cenab-ı Hak idrak ve şuur ihsan eylesin. Bizi iyilik yolunda kaim ve daim eylesin. Gizli hayrını yapacaksın, oradan girizgah bulduk girdik. Sen kapalı versen de Allah bilecek onu. Onun için kapalıyı teşvik edenler, getirdikleri hususlardan bir tanesi de budur. Bir, diyorlar ki, mümin yapacağı iyiliği yaparken kendi bilmeli. Farz açık verilir, 70 derece faziletlidir kapalı vermeden. Bunun dışında yapacağı hedaya, behaya, bütün ihsanlar kapalı olmalı. Çünkü iyilik yapacağı zatın fakru zaruretini kabul etmek suretiyle kısmen onu zelil kabul etmiş oluyor. Mümini zelil kabul etmek masiyettir, günahtır. Böyle bir şeye meydan vermemek için kapalı vermesi uygundur. 2. Hadisi şerif, sahih hadis, Buhari, Müslim hadisi, el yedül ulya hayrun minel yedis süflem. Üst el alt elden hayırlıdır. Veren alandan hayırlıdır. Verici olan insan alıcı olan insandan hayırlıdır. Sen birine götürür açıktan açığa verirsen yapacağın bu şeyi, sen kendinin ondan hayırlı olduğunu ona göstermiş, onu tezlil etmiş olacaksın. Halbuki mümini tezlil haramdır. Böyle bir şeye tevessül etmemek lazım.
Gizli verilmesi gerek. Gizli vereceğin şeyi gizli vermen gerek. Burada belli bir zümre için diyeceğim yoktur. Kendini aşmış. Dünyada yaşıyor ama ukbanın menazirini müşahede ediyor. Daha buradayken sırat üstünde yürüyor gibi bir hava içinde. Adımlarını öyle atıyor, öyle yürüyor. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hesap verme havasının ağırlığını omuzlarında hissediyor. Bu türlü insanlar açık da verse olur, kapalı da verse olur, değişmez bunlar için. Bu bizim gibi zayıflara has bir keyfiyettir. Ben bizim durumumuzu arz ediyorum. Keza sizin açıktan açığa yardım yaptığınız bir kimse, şayet başkaları tarafından fakir olarak bilinmiyorsa, başka müminler onun hakkında suizan etmeye başlarlar. Derler ki ihtiyacı olmadığı halde alıyor. Bir mümin hakkında insanları suizanla sevk etmek, bu da tecviz edilir şey değildir. Öyleyse kapalı vermek lazım. Öyleyse kapalı vermek lazım. Biz bunlarla kapalı vermenin faziletini görüyoruz. Onun için Kur'an-ı Mucizül Beyan kurduğu muvazenede İn tubdu sadakati feni'immahi ve in tuhfuha ve tu'tu'el fukara fehuve hayrun lekum. An olur ki kapalı vermek ve onu yerine vermek, masrifine vermek sizin için daha hayırlıdır. Yerini bulacak, sarf edeceğin yere sarf edeceksin, senin için daha hayırlıdır. Ama an olur ki onu açıktan açığa vermek daha sevaplı ve belki gerekli bir şeydir. Yine Kur'an'ın muvazenesi içinde onu görüyoruz. O da farz olan zekattır. Kendini aşmış insan nafileyi de açıktan açığa verebilir. Kendini düşünmeyen insan, minnet hissine düşmeyecek insan, başa kalkma durumunu göstermeyecek insan, nafileyi dahi açıktan açığa verebilir. Namazlarımızda da böyledir, nafile haçlarımızda da böyledir.